Evet, Hello Neighbor'ın üçüncü bölümünde kalmıştık biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi saldırı ayağı yapıyoruz. Şu karşıda duran ee, son anahtarı arayacağız. Evet, şunu alacağız. Yakalanmazsak. Allah cezanı vermeye ya. Abi aklımı aldı be. Evet, e, son anahtarı almamam için beni e, delirten bir güvenlik görevlimiz var burada. Şimdi gideceğim. Saati kur, kuracağız. Evin arkasından dolanıyormuş abi. Çalar saat niye çalışmadı? Lan kovalıyor bu. Bildiğin kovalıyor, peşimden geliyor. Gelme. Bunu buraya. Lan. Abi yapma, gözünü seveyim ya. Çıldıracağım ama. Vallahi billahi bir şu bölümde takıldık kaldık ya lan. Şurada bir tane anahtar var. Onu çözeceğiz. Koşunca mı sesimizi algılıyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Vallahi şansa bak. Yine beni enseliyordu. Bir arası. Git lan buradan. Da değilim, git. Ha ha ha, şıpır şıpır.
Bakayım merdiven sesi geliyor mu? Vallahi geliyor. Hmm, çok kötü oldu ya. Bu katta hala. Evet. Bir sonraki odamız vardı ya, oranın kapısını kapattı. Ben nefesini alıyorum. Güvenlik görevlisi. Güvenlik görevlisi mi artık neyse. Oğlum alt kata in hadi git. Alt kata git. Aa, buraya geliyor vallahi. Burada. Şu an sesini alıyorum. Gidiyor. Gitmiyormuş, geliyormuş lan. Hadi dostum. İyice uzaklaş. Allah cezanı vermeye ya. O düdüğü öttürmeyecektik işte ya. Yanlış yaptık abi. Burada kimse yok, hadi git. Evet şimdi. Ya oğlum adam hala burada. Niye gitmiyor? Takıldı mı? Baga mı girdik? Ne olduk? Alt kata in be dostum.
Ahu edip duruyor. Buradan geliyor geliyor. Abi bu nedir böyle? Abi git. İşin gücün yok mu kardeşim ya? E alt kata gitmiyor bu. Alt kata gitse. Vallahi geldi. <laughs> Tipe bak. Git lan git. Hı. Kapının önünde bekliyor. Hmm, vay uyanık vay. Abdi'ye bak sen. Bak git. Horuldanma, horuldanmayı bırak git. Hadi be şampiyon. İşimiz var, gücümüz var. <laughs> Topuk. Ben oğlum hadi be. Burada son bir parşömen kağıt varmış. Onu bulmamız lazım.
O kağıt nerede olabilir? Şöyle alalım. Şimdi bu son kağıdı bulacağız. Ondan sonra devam edeceğiz ama bu adam bir gitmedi gitti abi ya, baksanıza gelip gelip duruyor. Evet şu anda önümüzden geçti. Oğlum git ya. Oğlum bak git, makaslarım seni. Makasla keserim seni. Haydi bakayım. Ya kardeşim çık git işte. Biraz ses kasalım, git deme. Oğlum gidiyor mu geliyor mu belli değil. Evet son parşömen kağıdımızı da aldık. Ananı satayım, yakalanma. Vallahi anahtar giderse var ya mahvolurum ben. <laughs> Ne oldu kardeş? Anahtarı aldım. Evet, şampiyonlara bak. Gel. Anahtarım bende. Ay uyanağa bak. Oğlum çekil de oradan, hadi biz geçelim be. Kağıt neyi çalmadı ki? Evet. Oh, bu bölümü geçtik galiba. <laughs> Allah'ın iyi oldu be. İştahım yerine geldi vallahi. Canımı okumuştu. O seni gide hello.
Evet. Bir uçak. Neyin uçağı lan? Help me yazıyor. Evet, burayı bitirdik. Şimdi e, <laughs> artık bir sonraki bölümde devam edelim, olur mu? Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsen abone olmayı unutma arkadaşlar. Destek istiyorum lütfen. Hadi şimdiden like atan ve beğenen, abone olanlara çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Nereye gideceğiz? Burası bizim arabanın çarptığı yerdi. Ee, şöyle bir açılalım bakalım. Random yapıyorum aga. Burada bir yer var. Neci bu? Close. Kapalı. Anahtarımız da yok ki aga. Evet, şöyle bir dolanalım. Hatta yakalanalım da şey olsun. Gündüze dönsün oyun. Burası neresi abi? Keşif yapmak lazım aslında ya. Bir keşif yapalım şöyle. Aa, burası ne lan? Cihaz ne? Ne alaka lan bu? Aa, kameralar var galiba. Dört tane. Hmm, dört kamerayı mı bulacağız? Neyse, bunları o zaman şöyle yapalım. Şuraya bırakayım, tamam mı? Bura benim e, nevale merkezim olsun. Ondan sonra devam edeceğiz. Haydi bakalım.